Maç uzatmaya gitti. Ama burada konuşmamız gereken bir konu daha var. Gerçekten tabii bu bizim normalde programımızda fazla konuşmak istemediğimiz konular ama geçen hafta bir maçın sonlarında özellikle maçın sonucuna etki edecek hakem kararları vardı Erdemir'in aleyhine. Burada tabii sonuçta Erdemir maçı alabilirdi. Çünkü 24 saniye kala üstelik 4 sayı öndeyken 2 de faul hakkı vardı. Bunu kullanamadı ve basket faulle bir sayı düştü. Ondan sonra uzatmaya gitti falan. Ama dediğim gibi hakemleri konuşmamamız lazım artık. Çünkü iki tarafta emek harcıyor. Yani sonuçta Erdemir'de son yıllarda özellikle bütçe anlamında ve organizasyon anlamında belli bir para harcıyor ve belli bir emek sarf ediyor. Sonuçta sahada oyuncular sonucu belirlemesi lazım diye düşünüyorum.
Yani hakeme çok fazla takılmamak gerekiyor değil mi? Çünkü avantajlı bir pozisyonda. Yani 4 sayıyla öndesin, 20 saniye var.
Tabii orada
Çok büyük bir avantaj.
Şimdi doğru diyorsun.
aslında hatalar oyunu.
Yani hatalı.
Yani burada herkesin bir anda basirete bağlanıyor.
Şimdi Türkay abi şöyle bir bağlayalım bence.
Doğru.
Şimdi hakemler düdüklerde %60, %70 çaldıkları zaman doğru. Bu mükemmel bir yönetim deriz. Benim orada canlı olarak izlediğimde takıldığım şey şu. Yanlış kararlar olabilir. Ama davranışlarda yanlışlık olmaması lazım. Yani Erdemir'in antrenörüne uyarıyorsan veya teknik faul veririm diye belli bir kısıtlama getiriyorsan aynı şekilde karşı tarafın antrenörü de bunu yapabilmek lazım. Yani maçın çok kritik anında Tanjevic yani sahanın yarısına kadar neredeyse girmişti ve orada bana göre teknik faul verilmeliydi. Ancak orada şöyle bir şey var. Sanki Tanjevic oyuncusuna kızar gibi geldi ama emin değilim bundan. Bu çok konuşuldu çünkü. Oyuncusuna bile kızsa sahanın 2-3 metre kadar içine girmesi yanlış. Yani bu davranışlarda problem çıkıyor. Yoksa A takımı B takımına yanlış çalabilir. Dediğim gibi burada bir art niyet olmayabilir ama davranışlarda bir dengesizlik olduğu zaman haliyle insanlar otomatikman bunu konuşuyor.
Peki bu haftaya gidelim Fenerbahçe Banvit maçına.
Bu haftaya gelirsek şimdi gene dediğim gibi Fenerbahçe bana göre
Ayhan Hocam bir şey soracağım.
buyur.
Mirsat niye oynamıyor?
Sakatlıktan geçmedi herhalde.
Mı acaba?
Vallahi.
Yoksa başka nedenler mi var bu seride?
Türkay bir şey mi biliyorsun?
Yo, benim bildiğim bu hafta hazır herhalde.
Yani
Yani idmanlara çıkmaya başlamış benim bildiğim. Ama dedim ya yani çok basketbolun dışında şeyler konuşuluyor. Fenerbahçe kulübünde özellikle. Bence bunların sezon başında halledilmesi gerekiyordu. Yani idari anlamdaki organizasyon sezon başında halledilmesi gerekiyordu ve bu direkt oyunculara yansıdığını bizzat ben canlı olarak seyrettiğimde gördüm. Yani basketbol olarak da gene söylüyorum mesela Fenerbahçe doğru basket, bana göre tabii doğru basketbol oynayamıyor şu anda.
ya bir gönülsüzlük.
Yani oyuncular çıkıyorlar. Bu maç bitse de gitsek havasında oynuyorlar. Ve bu Aynı şekilde Asvel maçında da, Euroleague maçında da biliyorsunuz grubun en zayıf görünen takımı ve iki tane oyuncusunun oynamadığı bir maçta Asvel'i de uzatmada son dakikalarda yendiler. Yani tabii Avrupa arenasında oyuncular, özellikle yabancı oyuncular her şeyini verirler. Bu böyledir. Yani çıkarlar Avrupa arenasında öbür senenin vitrini hazırlamak için oynayabilirler. Ama doğru basketbol oynanmıyor. Yani müdafaa yapar dediğimiz Fenerbahçe, geçen sene zaman zaman bunu çok iyi yapan Fenerbahçe bu sene o müdafaa kısmını da iyi yapamıyor. Özellikle karşı takıma oyuncularına göre özel önlemler alınmıyor. Takım müdafası yapılmaya çalışıyor ama bunda da birebir müdafadan başladıkları için bu da tam istenilen şekilde olmadığı için Erdemir bu hafta uzatmaya herhalde 83, 80, 84 o civarda bir rakamla gitti.
Yani o 2 yıl üst üste şampiyon olan Fenerbahçe takımın, yani değil mi, çok farklı.
Yok, geçen sene Efes Pilsen.
Hayır, o iki sene daha önceki sezon o patlama yapan, birbirini destekleyen, gözlerinden çakmak çakmak hırs akan o Solomon falan gitmiş.
Daha önceki bir doymuşluk.
Aslında Solomon'un gelmesi bile bence çok fazla
Yani işte diyorum ya, hep aynı yere geliyoruz.
yani çünkü bu gelmiş, heyecanlı yaşamış, şey yapmış.
Oyuncular
Bir daha giden oyuncuyu aslında bir daha tekrar almamak lazım. Bak bu sene Erdemir de Demirel'i keza tekrar getirdi. Yani senden gitmiş oyuncu bir daha dönüşü artık olmamalı. Çünkü o heyecanı orada yaşamış, vermiş, bitmiş. Tekrardan ondan bir verim vermek çok zor oluyor.
şimdi Salomon yani çok üst düzey bir oyuncu aslında ama sorumlu bir oyuncu. Bir takımı şampiyon da yapabilir, bir takımı şampiyonluktan edebilir. Ama doğru bir Salomon, doğru oynayan bir Salomon bence her antrenör ister. Ama dediğim gibi yıldız oyuncuları yönetmek ayrı bir meziyettir. Bu anlamda Banvit maçına dönersek, Banvit'in ben gene söylüyorum, bu haftaki maçı Fener'in gene zor olmayacağını düşünüyorum. Zor olacağını düşünüyorum.
Kolay olmayacağım.
Kolay olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Orhun'un takımı özellikle bu sene yıllarca biz Banvit'e gittiğimiz her deplasmanda, benim antrenör yaptığım takımlarda Banvit o salonda hep atarak kazanan bir takımdı. Yani müdafada 90 yer 95 atar kazanırdı. Ama bu sene gerçekten müdafaya önem veren bir takım var. Orhun bunu bence şu anda en azından başarmış görünüyor. Çünkü geçen hafta da belli bir sayıda tuttular rakiplerini. Bu haftaki maçta da bence Orhun takımının iyi hazırlandığını tahmin ediyorum. Kolay bir maç olmayacak.